Sonra bir daha bir düşecek. Sonra iyice böyle bu küresel ısınmadan mıdır nedir bilmiyorum. İyice dalgalandı bunlar.
Baksana ya 24, 25.
Seyyah oldum, geziyorum. Aynen. Oteli de hallettik. Tam şurada. Şimdi birini almaya gidiyoruz.
Hadi bana.
Otel vlog.
Bu Ömer var ya, Ömer. <laughs> Adam video adam oldu.
Ömer.
Her gün video atıyor ya. Böyle bir şey yok.
Evet. Evet arkadaşlar, <laughs> arkamızda şurada meeting gibi bir şey yapıyorlar. Bağırıp zılgıt atıyorlar. Ne olduğunu anlamadık. Galiba Kürdistan kurmaya çalışıyorlar.
<laughs> Ya kardeşim.
Buna izin vermeyeceğiz. Şanlı Türk polisim burada ve biz şimdi tatlı yemeğe gidiyoruz. Efendim tekrar beyanınızı alabilir miyim?
Satrançta fazla iyiydim zamanında, bana öyle geliyor.
Yani bence bunu şu oyunda şu an 2-0 olduğunuz için diyorsunuz.
Ama kanka bu var bu. Bu nedir bu?
Olabilir. Gene de çok kötü oynuyorsundur de. Uy. Şimdi son turu bir oynayalım. Sonra ben seni satrancada da bir alayım. Ama 3 dakikalı hızlı.
He aynen.
Hızlı satranç. Hatta bir dakika quick.
FETÖ'cü. <laughs>
Kutay Bey merhabalar. Kadın hakları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kadınlar babandır, çiçek anandır. <laughs>
Az önce söylediklerini keşke duymuş olsanız. Keşke, keşke. Ne diyordun abi? Kadınlar aklen.
Bambi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kutay'la beraber Ekspert'e geldik. Ve şimdi arabanın işte bakalım bilmediğimiz herhangi bir şey var mı ona bakacağız. Ondan sonra da Allah'ın izniyle, Yüce Mevla'nın izniyle inşallah notere gidip tüm işlemleri halledeceğiz.
Aynen öyle.
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah eyvallah.
Güle güle kullan. Hayırlı uğurlu olsun.
Sen güle güle git kardeşim, hayırlı yolculuk.
Sen de güzel güzel ekmeğini ye. Haberleşiriz zaten. Düzgün git. Çok ız basma.
Az basma.
Tamam. Hadi eyvallah.
Fıçı fıçı fıçı. Gidiyor gözümün nuru. Ay araba akkız. Hadi bay bay. Buradan şöyle bir yumurta alalım. Eve gidelim. Full uyumuşum şeyde, havaalanında. Geldik ama. Geri Makedonya. Gene ben. Selamlar. Kalk hazırlan, uçağa git, uçakta uyu, İstanbul'a in. Bir iki iş vardı, onları hallettim. Bir yerden bir şey aldım, bir yere bir şey bıraktım. Ondan sonra git oteli hallet. Ondan sonra Kutay'la buluş, iftarını aç, tatlını ye. Kutay'ı tavlada. Ondan sonra git odaya, sabah 6'ya kadar sohbet muhabbet. Kalk 3 saat uykuyla. Ne olur ne olmaz hiç bilmediğimiz bir şekilde araba satmaya gidelim. Yani ve olup olmayacağı da belli değil. Ondan sonra ekspere git. Kutay'ın babası ve Kutay ikna olsunlar. Arabayı sat. Satarken vergi borcu çıksın. Onu ödemek için 86 tane kart dene. Olmasın. İrem'den yardım al. Olsun. Ondan sonra arabayı sat. Yolda giderken bir A101'e uğra. A101'den bir şeyler al. Havaalanına git. Uyu, uyan. Makedonya'ya gel. Bitti.
Bize böyle videolarla gel ya. Neredesin kral ya? Özledik seni. Seviliyorsun. Videoda bunu koy istiyorsan, çekiyorsan. Bütün izleyicilere selam olsun. Selam olsun, <laughs> selam olsun. <laughs> Mertcan var.